Herkesin hayatında bir dönüm noktası vardır. Bir yandan maaş alırken, diğer yandan para harcamak arasında bir denge kurmak zorlayıcı olabilir. Peki bu kısır döngüden nasıl çıkabiliriz? Düşünsenize, bir gün maaşınızı arttırdığınızda harcamalarınız da artmaya başlıyor ve bu, kazancınızın artmasından daha hızlı bir şekilde yeni harcamalar eklediğinizde sürekli düşüşe geçmenize sebep oluyor. Bu, aslında kapitalizmin bizi sıkıştırdığı bir kısır döngü. Çalıştığınız 9-5 işinde kazancınızın artması sizi mutlu edebilir. Ama her geçen yıl aynı sistemin içinde daha fazla çalışmak zorunda kaldığınızı göreceksiniz. Çünkü kapitalizm, yüksek gelir kazandığınızda harcamalarınızı artırmanızı sağlar. Çok fazla harcama yapmanın nedenlerinden biri de sahip olmalısın düşüncesi. Bu düşünce size gösteriş yapmanız gerektiğini ve görünüşte zengin olmanız gerektiğini dayatıyor. Oysa zenginlik bu gösterişten çok harcamalarınızı kontrol etmekle ilgili. Buradaki asıl soru şu: kapitalizm sizi 9-6 beyaz yaka işine mahkum etmişken gerçekten finansal özgürlüğü nasıl kazanabilirsiniz? İşte bu, düşündüğümüzden çok daha mümkün. Finansal durumunuzu netleştirin. Hangi parayı nerede harcıyorum? İlk yapmanız gereken şey, finansal durumunuzu net bir şekilde göz önüne sermek. Hangi parayı nereye harcadığınızı görmek, aslında özgürleşmenin ilk adımıdır. Bunu yapmanın en iyi yolu, harcadığınız her kuruşu bir yere yazmak. Her alışverişi, her faturayı, her masrafı kaydedin. İlk başta zorlayıcı olabilir ama kısa bir süre sonra fark edeceksiniz. Ben bu kadar gereksiz harcama yapıyor muyum? İhtiyaçlarınızla isteklerinizi ayırın. Gerçekten ihtiyaç duyduğunuz şeyleri bir kenara not edin. Diğer her şey ise sadece sizi görünüşte zengin gösteriyor ama bu size gerçek bir finansal özgürlük getirmiyor. Mesela, sürekli dışarıda yemek yemek yerine evde yemek yaparak ayda 500 TL'den fazla tasarruf edebilirsiniz. Hangi alışkanlıklarınızı değiştirebilirsiniz? Bunu bir liste haline getirmek sizi doğru yolda ilerletecektir. Karşınıza çıkabilecek zorluklar. Şimdi, bu yola çıktığınızda bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle çevrenizden gelecek tepkiler sizi zorlayabilir. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü şu ana kadar sizin gibi yaşayan bir toplulukla beraberdiniz. Birden hayatınızdaki gereksiz şeyleri çıkarmaya çalıştığınızda, çevreniz eğlence arkadaşlarınızın eksildiğini fark edecek ve muhtemelen kıskanacaklar.
Özellikle çevrenizden gelecek tepkiler sizi zorlayabilir. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü şu ana kadar sizin gibi yaşayan bir toplulukla beraberdiniz. Birden, hayatınızdaki gereksiz şeyleri çıkarmaya çalıştığınızda, çevreniz eğlence arkadaşlarınızın eksildiğini fark edecek ve muhtemelen kıskanacaklar. Kıskanmak çok doğal bir davranıştır. Unutmayın, bu size yol açan zorlukların sadece bir parçası ve buna dayanarak hedefinize odaklanın. Şimdi, belki de finansal özgürlüğe giden yolda en büyük engellerden biri enflasyon. Enflasyona karşı durmak çok zor ama paranızı nakitte tutmak yapabileceğiniz en büyük kötülüklerden biridir. Enflasyona karşı durmak çok zor ama paranızı nakitte tutmak yapabileceğiniz en büyük kötülüklerden biridir. Örneğin, bugün bankanızda 5000 liranız olduğunu varsayalım. Bu para 10 yıl sonra da 5000 lira olarak görünecek. Ama bugün 5000 lira ile bir çift deri çizmeyi alabiliyorsanız, 10 yıl sonra bu deri çizmelerden sadece bir tanesini alabiliyor olacaksınız. Çünkü enflasyon paranın değerini her yıl eritir. Çözüm? Yatırım yaparak bu durumu aşabilirsiniz. Hisse senetleri, altın, gümüş gibi değerli madenler veya taşınmazlar, elinizdeki parayı enflasyona karşı koruyabilir. Yatırımların her biri belli riskler taşır ama kesin olan bir şey var. Nakit paranın zamanla erimesi en büyük risktir. Yatırım yapmak, para para getirir. Paranızı nakitte tutmak yerine yatırım yaparak büyütmek gerekiyor. Bunu yaparken en güvenli yatırımlar, genellikle büyük şirketlerin hisseleri, profesyonel fonlar veya değerli madenler gibi alanlarda olur. Paranızı nakitte tutmak yerine yatırım yaparak büyütmek gerekiyor. Bunu yaparken en güvenli yatırımlar genellikle büyük şirketlerin hisseleri, profesyonel fonlar veya değerli madenler gibi alanlarda olur. Emlak da enflasyona karşı iyi bir direnç oluşturur. Unutmayın, her yatırım belli riskler barındırır ama hiçbir şey yapmamak da risklidir. Bu yüzden yatırım yaparken bilgi ve strateji önemlidir. Ek gelir yaratmak. Şimdi, bu adımlar finansal özgürlüğünüzü kazanmanın temelini oluşturur. Ama birikim yapmaya başlamak için ek gelir elde etmek de önemli. Bunun için sosyal medya yönetimi veya freelance işler yapabilirsiniz.
Ama birikim yapmaya başlamak için ek gelir elde etmek de önemli. Bunun için sosyal medya yönetimi veya freelance işler yapabilirsiniz. Ayrıca çevrenizdeki doğru insanlarla bir araya gelin. Zeki, geleceğini garanti altına almak isteyen, doğru yatırımlar yapmaya istekli insanlarla çevrenizi oluşturun. Bunun için doğru insanları bulmak, başarınızın anahtarıdır. Sonuç: Finansal özgürlük yolunda atacağınız her adımda sabırlı olun ve küçük değişikliklerin büyük farklar yaratacağını unutmayın. Finansal özgürlük yolunda atacağınız her adımda sabırlı olun ve küçük değişikliklerin büyük farklar yaratacağını unutmayın. Zengin insanlar, görünüşte zengin olmayı değil, gerçekten zengin olmayı tercih ederler. Bu, bir disiplin meselesi, bir alışkanlık meselesi. Başarıya giden yolda her şeyin zamanı var ve her adım sizi daha güçlü bir geleceğe taşır.